Hepiniz merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yaz tatili gününüz kutlu olsun. %100 doğum gününüz değil. Tamam arkadaşlar. Uzun zamandır video çekmiyorum yani Brawl Stars videosu. Geldi geldi video. Haydi bakalım ne ver. Lan bu ses ne ya? Yoksa şey mi? Yo, normal. Ha, hadi ya, oyun çok kötü kasıyor. Sonunda. Şarjım on.
Go, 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 go!
Oh yeah. Burada iki kat kupa. Ve artık 70 karakterim var. Biraz sesini kısayım lan. Tamam. Yeni sezon gelmiş. Kazayı biriktiriyorum ultra efsaneli. Kara bayağı güzel.
Forgive my intrusion. I mean no harm.
Yani bunun iki türü var. Yani ya biliyoruz. El Primo'yu açtık zaten. 70 tane karakter var. Hadi tanıtalım. Şurada böyle Surge var. Meg var. Bayağı şey ve özellikle şey açtım. Crow, ay Crow diyorum. Colt'un 10.000 kupa yaptım ve düştüm bayağı normal. 10.038'di. Lan. Bir dakika.
Time for trouble.
Invite aldım. Çok güzel. Güzeller güzeli. Koydum Allah. Ben direkt biliyorsunuz ben Colt main'im. En sevdiğim Colt. Burada güzeller güzeli var. Hemen bir şey atalım ya. Çift. Surge, haydi başlayalım. Bu arada bir şey unuttum bak. Hala like atmadınız, abone de olmadınız. Olun hemen. Lan burada Dynamike var, Spike var, Shelly var. Güzel. Tamam hadi başlayalım. Bir ne yapıyorsun ya? Neyse. Vallahi bu kostüm efsane efsane bile zaten. Bir dakika tuttum. Lan. Bas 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 bas. Ah be, kaçırdım. Lan ya öleceğim bir. Bibi. Bibi dedim, Bibi, Bibi dedim. Bibi zaten. Neyse. Neyse hadi şey alalım neydi? Bunun yerine bu iki kat kupa alalım. Meg alalım ya. Bu çok iyi lan. Görevlerde bir şey yok.
Arkadaşlar, burada en sinirlendiğim bir şey var. Çok kötü ya. Keşke o Colt vardı ya, Mega Colt böyle kostüm. Ben o kostümü çok istiyordum. Çok 300, ay evet, 300 olduğu için neredeyse 6 sezon biriktirmem lazım. Çünkü her sezonda 50 var. Eğer şey Brawl Pass alırsam o zaman 100 olur. Ama işte çok sinir bozucu ya. Ne öldürdün lan Griff? Ve işte o Mega Crow'u, ay Crow diyorum. Mega Colt'u alamadım. Biriktirseydim şu an alabilirdim. Bazıları sabırca biriktirdi. Bazıları biriktirmedi. Mesela ben. Bir dakika. Bas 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 bas. Oh yeah. Lan. Hadi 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 hadi. Öldür öldür. Hadi vur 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 vur. Meg vur. Vursana. Çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Va, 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 va. Çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Va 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 va. Çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Va, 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 va. Neyse. Ulti ulti ulti. Bas bas bas. Hadi. Hiper şarj. Lan öldüm ya. Ah be, ölmeseydim. Hala abone olmadınız. Abone olun. 5000 olak. Şimdi özel bir şeyler var. Ah. Hadi. Vur vur vur. Ah be. Hadi hadi hadi. Gidiyoruz. Hoppala. Hoppala. Tam bas. Cana. Öldür öldür. Bas. Bas bas. Çok iyi gidiyoruz. Çok iyi çok iyi. Hemen uzakçı. Lan. Çok iyi gidiyoruz. Hemen ulti ulti ulti. Ulti lazım. Vallahi çok olur ha. Hemen. Zaten az kaldı. Bunlardan ulti topluyorum. Kalktık ayağa. Cana bastım.
Vur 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 vur. Adamın dibi sizde. He, orada bir tane maymun var. Bir dakika. Güzel, çok güzel. Basın basın basın. Ron bas bas Buldi. Çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Va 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 va. Çok iyi, çok iyi. Hadi basın lan gaza. Lan Rusya. Oh yeah. Biz kazandık, ağlamayacaksınız. Ha ha. Lan dur, Meg oynayalım lan. Çok iyi şey. Hemen süper ender. Hop, süper ender ne? Bir kere de gizemli gelsin lan. Bak burada Spike var. Lan bir saniye. Burada yeni karakter var. Arkadaşlar bak şurada bak Shelly var ya, Shelly. Onun altında bir kutu var ve orada gözler var. Herhalde o yeni karakter. Ve orada Spike'ın yanında direkt neydi lan? Solunda şey var, böyle bir tane insan var. Bu kim acaba? Ve Shelly'nin yanında sağda bir şey sallanıyordu sanki. Ha yok. Tren. Bir dakika, o gaz mı? Çünkü o trende ölüyordu. O hayalet. Sadece fotoğraftan çekiliyordu. Bu bir gizem olabilir. Ve bir tane ayakkabı var. Üstünde bir şey var. Bilmiyorum artık. Neyse. Fare de var. O fare şey olabilir. Mo. Olabilir. Çünkü o bir fare. Ve belki öyle yatıyordur. Artık nereden biliyorsam. Lan hadi ya. Oyun çok kötü kasıyor. Of of. Heh, sonunda. O sırada maç bitiyormuş. Oğlum çok fazla kasıyor. Çok fazla. Aa! Çok kötü oğlum. Bu ne biçim? Oğlum böyle oyun mu kasılır? Kasıyor oyun. Anlatamam. Oğlum oyun niye böyle çok fazla? Neyse saldırırım, biz daha iyi. Ağlamayacaksınız kardeş.
Lan ya, saldırıyorlar. Lan geçti bizi. Ha, yok, daha geçtik. Oğlum bu nasıl oyun kasılmalıdır? Kasıyor oyun, kasıyor. Bakın yedik sanki. Hadi ya. Hadi. Hadi lan. Haydi. Hadi geç geç. İki bir. Nasıl gitti mi bilmiyorum ki. Lan ya. Neyse bari uzakçıya geçecek. Oy. Lan. Lan ya. Canım çok kötü. Çok az. Oğlum şey ben de öyle. Basın gaza bas. Taramalı tüfek gibi yapmak istiyorum da yapamıyorum herhalde. Hadi hadi, 12 kaldı. 19, 18. Bizim lan ya, oyun dondu dondu sanki. Buraya gelin, buraya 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 buraya. Lan ya. Lan rakip takım kuleyi yok etmiş lan. Çünkü oyun kasıyor bizi. Ya. Aa! Hayır. Hadi ya. Güzel bayağı iyi, evet. Ya yapacağın tek şey bu mu gerçekten? Yapacağın tek şey bu mu? Oğlum vurmuyor ki bana. Aa, bari on yaptım. Of. Kaybettik herhalde bu turu. Hayır. Ha. Yeter lan. Basın gaza bas bas. Beri onu öldüreceğine git Mandy'yi öldür. Oğlum Mandy bile benden daha iyi ya. Onlar herhalde hiper şarjla öldürüyorlar bizi. Ay, hiper şarjı doldurup da kasaya gidiyorlar. Heh. Sonunda. Şimdi biz de alabiliriz. Haydi bismillah. Oğlum ölüyordum az kalsın. Ay, ölmüyordum da. Şey oluyordu. Ayaktan kalkıyordum. Yaşlı ölüyordum. He, yaşlı oldum ben. 10 git.
Hadi lan. Lan. Ölüm. Oğlum sonu 3. Kaybettik ki. %100 kaybettik değil. Yani kaybettik. Kaybettik. Demiştim. Canım bir zaten. Bak oyun kastığı için. Lan 7 Psycho. Hadi görelim. Ono. 7 Psycho. Aleykümselam. Acaba 7 Psycho niye oynuyor? Bilmem ki. O kiti de efsane. Bir dakika ben Cross çekeyim ya da Leon. Ya da hayır hayır hayır. Bir saniye. Piu piu. Basaz gaz hadi. Neyse bu kadar yeter havalılık. Bir şey seçecek bari. Hem ne seçecek? Bilmem ki ya. Lan ya. Oyun çok kötü kasıyor. Hadi ya bas gaza. Basa gaza. Gaza basın. Heh. Bak işte gel bizimki. Lan sen benden daha iyi kostüm al. Lan. He. Lan ya. Oğlum. Ben burada yokum. Ben burada yokum. Lan. Hadi. Lan öldük ya. Of.
Brawn and beauty.
Sen git.
Where did that small red dot go?
Ya. Yeter artık. Kaybetmekten bıktım, usandım. Aa. Neyse. Başlayalım. Oğlum bak. Öldürdü beni maymun. Ne var? Allah git. Efsane efsane. Efsane. Hadi ya. Neyse artık video. Bu kadar değil. Ha bas bas bas. Ya. Lan.
Çarpı yapayım da ben öyle değilim. Nasıl? Kaç kaç, bunun ultisi vardı. Lan ikisi de Edgar. Vallahi da kimse ölmedi. Neyse bismillah hadi. Ya. Öldüm. Neyse video bu kadar. Hadi bay bay. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Takip etmeyi unutmayın. Hadi bay bay. An.